Altına toprağı.
Evet, bu dönemde Bursa Büyükşehir Belediye'mizin en önemli eserlerinden ve belediye tarihinde yapılan en büyük inşaat, yaklaşık 185 metrekarelik inşaat alanıyla birlikte Bursa'mız yeni bir anıtsal yapı kazanıyor. Yeni Bursa Büyükşehir Stadı artık Bursa'mızın en önemli yapılarından da biri oluyor. Bu dönemde de bunu da gerçekleştirmek bizlere nasip olmuş oldu. Ve bu konuda özellikle bu yaz ayında stadyumumuzun açılışının gerçekleşmesi için ve yeni dönemin, yeni sezonun, yeni stadımızda oynanması için burada tüm ekiplerimizle birlikte yoğun bir şekilde çalışma sürdürülüyor. Artık stadyumumuzda hızlı bir gelişme var. Havaların ısınmasıyla birlikte çalışma temposu da arttı ve burada tüm montajlar hızlı bir şekilde devam ediyor. Çatıdan, tribünlerden saha içindeki çalışmalara kadar. Bir yandan tribün montajları, koltukların montajları, seyirci koltukları ve diğer VIP tribün koltukları, protokol tribünleri, localar, hepsine ilgili montajlar hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Ve bir yandan da sahanın çalışması da başladı. Artık buradaki sahanın içindeki vinçler, buradaki makineler kaldırıldı. Artık zeminde hızlı bir drenaj çalışması var. Burada en güzel şekilde kaliteli maçların oynanması, en yoğun hava yağışlı şartlarda bile burada kaliteli bir zemin elde edilmesi için burada daha önce Atatürk Stadı'nda uygulanan sistem gibi aynı şekilde güzel bir drenaj sistemleri yapılıyor. Ve burada her 5 metrede açılan kanallar artık bir yandan hatlar, montajları yapıldıktan sonra kapatılıyor ve hızlı bir şekilde de bu da gerçekleşiyor. Ve burada drenajla birlikte hemen buranın giderleri de, stadyumun tüm giderleri de hemen yanımızdaki Nilüfer Çayı'na da bağlanmış olur. Bu konuda da herhangi bir sıkıntı yaşanmayacak. Şu anda drenaj kanalları üstü örtülüyor. Daha sonra üzerine ısıtma sistemleri yapılacak. Yine ince toprakla birlikte inşallah bu ay içinde çimlerimiz de serilmiş olacak.
Ve artık stadyumumuz son montajlarla birlikte gerçek anlamda bitme haline de yaklaştı. Yaklaştıkça da gerçekten güzelleşti ve etkileyici bir stat olduğunda göstermeye başladı. İnşallah yeni sezonda Bursa'mıza hayırlı ve uğurlu gelecek. Bursaspor'umuzun yeni başarılarına imza atacağı, şampiyonluklar yakalayacağı güzel bir eser olacak.
Çok her tarafta da var diye bilmiyorum. Kalede biliyor musun? Kalede olmaz. Gece 12'de de olur yani.
Oduları örtüp de yeni.